Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Tipo'nun buji kablolarını değiştireceğiz. Buji kablolarının değişimi nasıl olur? Bunları sizlerle paylaşacağım. Fazla uzatmadan arkadaşlar başlayalım. Buji kablosu nasıl değiştirilir? Şimdi detaylı bir şekilde, anlatımlı bir şekilde değişim işlemine başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bobin kablolarımızın kutusunu açıyoruz. Şimdi bunların ben değişimini teker teker ve hızlı bir şekilde yaparım. Sıralamasını tabii ki de biliyorum bunların. Ama tabii birçoğumuz bunların sıralamasını bilmediğimiz için şimdi hiç bilmeyenler için söylüyorum. Nasıl değiştirilir sırayla? Hiç karıştırmadan nasıl değiştirilir? Bunları size göstereceğim. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Evet. Bunları hiç karıştırmadan takmamız lazım arkadaşlar. Kutumuzu şöyle bir kenara koyuyoruz. Şimdi burada bunların şu şekilde uzunluk, işte kısalık ayarları var gördüğünüz gibi. Bunları sırayla değiştireceğiz arkadaşlar. İşte bobinden gelen buji kablosu var. Onu değiştireceğiz. Teker teker bunları değiştireceğiz. Bunların değişim işlemini ben size göstereceğim. Şimdi fazla uzatmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk olarak birinci gözün buji kablosunu çıkardık. Şurada şunu tutan mandala var. Buradan da çıkartacağız. Evet. Birinci en kısa buji kablomuzu çıkardık. Bunu şöyle bir kenara koyuyoruz. Burada en kısa olan hangisi? Evet, en kısa olanı görüyorsunuz zaten. Şu en öndeki. Bunu buradan alıp evet, yeni buji kablomuzu takıyoruz arkadaşlar. Yani bunu teker teker değiştireceğiz tabi. Evet, birinci buji kablomuzu taktık, en kısa olan. Tabi bunu düzelteceğiz. İlk önce hepsini değişim yaptıktan sonra düzelteceğiz. Şimdi kaba bir şekilde bunları söküp eskilerini söküp yenilerini takacağız tabi arkadaşlar. Ama kaba bir şekilde bunların toparlayacağız tabi. Buradaki böyle karışık bir şekilde kalmayacak. Bunu toparlayacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. İkinci buji kablosunu çıkardım. Görüyorsunuz.
Mandalından bunu ayırdım. Evet, bu da boşa çıktı. Bunu da buradan da çektim arkadaşlar. Şimdi ikinci uzun olan buji kablomu da çıkardım. Bunu da aynı şekilde buraya koyuyorum. Şöyle geliyoruz. Hangisi? Bir sonraki kabloyu çıkartacağım şimdi. Evet. Arkadaşlar, ikinci buji kablomuzu takacağız. Burası biraz karışık. Yapacak bir şey yok buna. Evet arkadaşlar, bunu da şu aradan getirip bunları zaten toparlayacağım ben en sonunda. Şimdilik karıştırmadan. Evet, ikinci buji kablomuzu da taktık. Ve daha sonra üçüncü buji kablomuza geliyor. Evet, bunu da çıkardım gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, teker teker çıkartıyorum farkındaysanız. Videodan size biraz karışık gelebilir ama bu basit bir işlem tabi. Ama sadece bilmeyenler için bunu karıştırmaması gerekiyor. Evet, çıkardığımız üçüncü buji kablosunu da aynı şekilde buraya koydum. Şu çıkmış, şunu yerine takalım. Evet arkadaşlar, sıradaki buji kablomuzu çıkartıyorum. Yeni sıfır buji kablomuzu takıyorum şimdi aynı şekilde üçüncü göze. Ve geliyorum bu tarafı da aynı şekilde nasıl söktüysem bunu da oturtuyorum. Ve arkadaşlar bunu da taktık ve son olarak dördüncü gözün alıyorum buji kablosunu. Evet. Bunu da çıkardım. Bakın teker teker. Karıştırmamak için teker teker. Normalde ben bunların sıralamasını biliyorum zaten. Ama hiç bilmeyenler için karıştırmadan nasıl sökülür, nasıl takılır? Bu videom onlar için. Şimdi aynı şekilde son buji kablomuzu takacağız. Ondan sonra bobin 2'ne geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Bunu da taktım tabi. Ve geliyoruz.
Evet. Şu anda bütün buji kabloları değişti. Son olarak bobininki kaldı arkadaşlar. Ve ben burayı şimdi toparlayacağım bu kabloları. Bu kabloları toparlayacağım arkadaşlar. Fazla dağınık bir ortamın olması iyi değil. Ben bunları toparlayacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bunun mandalı var. Bakın şöyle. Şunu gördünüz. Bu buji kablolarını buna güzel bir şekilde siz de nasıl rahat ederseniz, nasıl güzel oluyorsa o şekilde toparlayın. Hepsini bir araya getirin. Yani karışık bir görünüm olmasın bu şekilde. Bunları toparlayacağız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce toparladım bakın. Şu şekilde bütün kabloları da şöyle şuraya şöyle göstereyim. Yeri çok kötü tabi bu arada. Şu şekilde bütün kabloları da toparladım. Yani önceden ortada karışık bir şekilde de şu şekilde duruyordu. Ama ne yaptık? Bütün kabloları şu şekilde mandalladık oraya. Kelepçeledik. Sırayla güzelce buji kablolarımızı taktık. Görmüş olduğunuz gibi. Burada aynı şekilde toparladık yani arkadaşlar. Artık karışık bir görünüm yok. Şimdi son olarak şu ortadaki bobinden gelen, yani şu, bakın bu artık kopmuş. Yani boşa değiştirmiyoruz bunu. Şöyle bakın, elimde kaldı zaten. Artık bu kopmuş yani. Daha önceden de bantla tutturmuşlar. Bunu da değiştireceğiz. Bu bu şekilde geliyor. İşte evet, bobinin de bobine giriyor. Evet. Bunu ayıracağız arkadaşlar. Yeni bobin kablomuzu takacağız. Şimdi ilk önce ben şunları bir burada başka bir kablolara falan sarmışlar. Bunu ben bir açayım. Sonra daha detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Bakın şimdi arkadaşlar, burada bir detay var. Benim bundan size bahsetmem lazım. Şimdi bu bobinden gelen kablonun üzerinde, bobin kablonun üzerinde şöyle bir kablo sarılıdır. Bu kablo genelde bütün araçlarda görebilirsiniz. Bu bobin kablosunu değiştirdiğiniz zaman bunu eğer tekrardan bu şekilde sarmazsanız eğer, bakın bu eski bobin kablosunun üzerinde sarılı. Bunu ben şimdi çıkartacağım. Bunu eğer sarmazsanız araç buji kablosu değişim işleminden sonra çalışmayacaktır arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kabloyu eğer sarmazsanız araç kesinlikle çalışmayacaktır. Bu bobin kablosunu bazı yerlere bağlamışlar. Bant falan sarmışlar buralara. Ben şimdi bunları açtım güzelce. Hala da sarmışlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bazı kablolar falan bağlamışlar bunlara. Bunu çıkartacağız. Yenisiyle değiştireceğiz arkadaşlar. İzlemede kalın. Ben şunları bir sökeyim. Evet. Yeni bobin kablomuzu da takıyoruz. Tam ortadaki bobin kablosudur arkadaşlar. Karıştırmayınız. Evet, şimdi diğer ucunu takacağım. Evet, burası da tamamdır.
Evet arkadaşlar, buji kablosu değiştirme işlemi bitmiştir. Yani bu kadar. Basit bir işlem. Bunu herkes yapabilir ama ben hiç bilmeyenler için gösterdim. Bunu bu şekilde sıralamasını karıştırmadan, buji kablolarının sırasını karıştırmadan, eğer karıştırırsanız aracınız çalışmayacaktır. O yüzden bunları teker teker değiştirirseniz daha iyi olur. Hiç bilmeyenler için diyorum. Yoksa zaten bunları ezberleyince değişimi çok basit bir şekilde hepsini söküp değiştirebilirsiniz buji kablolarını. Ama hiç bilmeyenler için teker teker sökerseniz daha basit olur sizin için. Hem sıralamasını karıştırmamış olursunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Bu bahsetmiş olduğum